Ne konuşsa şu anda Hakan'a mal ediliyor. Yaptığı her konuşma oraya bağlanıyor. Neler söylemiş röportajında bir izleyelim.
Sabahları e, uyanır uyanmaz e, on saate yakın telefonumda geçiriyorum. Instagram'a giriyorum, Snap'e giriyorum, WhatsApp'a giriyorum. Öyle güne başlıyorum. Ağlayan, o gülen surat var ya, buralarından yaş akan böyle. O bence. <laughs> Çünkü çok gülerim. Şey, bu Cici Hadid, Bella Hadid, o kardeşlere bayılıyorum. Onları takip etmeliler. Yıkılıyor kızlar. Hmm. Şey, herkese her şeyini anlatma. Ama hiç uymadığım bir tavsiye. Ben daha yeni tanıştığım ilk insana hayatımı anlatıyorum yani. <laughs> Aslında birkaç şey. Ee, birincisi, e, mesela diyelim ki yemek yiyorum ben. O en sevdiğim parçayı sona bırakıyorum. Mesela babam genelde onu yapıyor. En sevdiğim parçayı alıyorum. Ona deliriyorum. <laughs> Ee, bir de mesela mesaj atıyorum. Okuyor ve cevap vermiyor karşıma. Ona da deliriyorum. <laughs>
Kendini anlatmış. Ee, çok zor ağlarım, çok sevdiğim birini kaybetmek galiba ağlatabilir beni diyor. Sabahları güne telefonumda Snapchat'e, Instagram'a ve WhatsApp'a girerek başlıyorum.
Ay çok yorucu bir iş.
Ee, genelde birçok insanın yaptığı gibi oluyor galiba.
Allah aşkına evinde otursan, önüne de böyle bir röportaj gelse bir gazetede.
Denizde. Hı hı.
Aslışah'ın yaptığı röportajı merak edip okur musun?
Okuma.
Okur musun?
Yani işte şu anda ilişkisiyle alakalı bir şey
Şu anda biraz...
Mesela baktın spota baktın.
söylüyorsa dikkat çekersin.
Spotta Aslışah'ı sana ne diye anlatıyor? Sevgilisi Hakan Sabancı'dan ayrıldıktan sonra diye başlıyor. Ne, ne, nasıl okur musun onu yani? Hiçbir şey verir mi sana? Aslışah kim?
Zaten söylediği de bir şey yok.
Gülşah'la Ender'i, Ender'in kızı, arkadaşının kızı.
Şimdi aynen ben e, e, evet, programa böyle başladım.
Anladın mı? Hülya Koçyiğit'in torunu. Nesi var abi bunun dışında?
Cemiyet hayatı diyorlar.
Zaten bir zaten bir internet e, sitesinde yayınlanan bir röportaj bu. Yani bu dergi röportajı falan değil.
Tamam aşkım, biz onu diyoruz ki ya cemiyet hayatından bu kızlar, cemiyet hayatından. Cemiyet hayatı deyince şimdi gerçekten ben cemiyet tanıştığım için o tür ailelerle bir, bir yani beş altı tanesiyle ben kimsenin cemiyet olduğunu düşünmüyorum şu an bu gördüklerimizden.
Hı hı.
Değiller çünkü.
Ama iyi bir aile olarak geçiyorlar.
O başka bir şey.
E, o yüzden mesela Arzu Sabancı hani iyi bir aile,
Ama e, tamam ama
Ya muhakkak.
düzgün bir aile falan, hani oğluna.
ya kimsenin ailesi, senin ailen de düzgün, benim ailem de düzgün, Tanya'nın ailesi de düzgün.
E, tabii. Yani o öyle birini tercih ediyorlar anlamında düşünüyor olabilirler.
Şimdi şöyle, aile düzgün ne demek? Öyle bir herkesin ailesi kendine göre düzgün. Hayır, ben cemiyet kim, cemiyet kim değil onu tartışıyorduk. Onun devamını burada tar- tartışıyoruz.
Aslı Şah'ın topluma, onu okuyan insanlara verdiği katma değere bakarım.
Hı hı.
Bir sinema oyuncusu mu, sektörle ilgili bir şey mi söylüyor?
Bir şey mi var yani, bir şey
Evet.
Model mi, mankenlik ve podyum dünyası ile ilgili bir şey mi söylüyor?
mi?
Ama böyle bir şey çok.
İyi bir yazar mı, yazar hayatıyla ilgili bir şey mi söylüyor?
Yani Aslışah gibi o kadar çok ki şu anda
Hiçbir şey yok. Aslı Şah.
İşte onu demeye çalışıyorum.
camiada konuştuğumuz.
Ben onun üzerinden yürüyerek hiçbir şey değil.
Şebnem Çapa ne?
Ya mesela
Şebnem değil ya.
Şebnem dedi mi? Pardon.
neydi kızın ismi?
Anladım Ceylancığım.
<laughs> İşte Ceylan Çapa mesela, hani ne- bu çocuklar mesela hayata dair, mesela bu işe
O da aşklarla meşklerle. E hiçbir şey değil.
Hiçbir şey.
dair, bu
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
hayata dair ne yapmışlar?
Hiçbir şey.
Hani bizim camiamızda varlık gösterecek.
İşte gençler gençler bunu yapınca anne ve babaları telaş içinde tepki koyuyorlar. Arkadaşını siliyor hayattan, ona diyor ki bir daha olmayacak diyor. Bu sefer bir bakıyorsun onun yaptığı hatanın devamı anne işi. Mesela biraz önce okuyoruz Arzu Hanım'ı. Instagram'dan sildi. Aslında Arzu Hanım hiç istemez böyle bir haberin içinde yer almayı.
Bence de.
Adının bile geçmesinden rahatsızdır.
Bence belki takip bile etmiyordu.
Ama şimdi bak gazeteci takip ediyor. Diyor ki aa bak hadiseyi de takipten çıkarttı. Aslında kadın belki de bugün bambaşka bir iş yapıyor.
Belki etmiyordu ya.
Belki de hiç etmiyordu takip.
Ben de onu diyorum yani.
Yani belki de etmiyordu.
Yani mesela bu tarafta ilişkilerin ve e, şununla beraber bununla beraber kısmı hiç bitmiyor. Mesela Aslışah Alkoçlar Burak Yılmaz'la ilişkisi var diye çıkmıştı hatırlarsın.
Canım benim bombamı ağzımdan. <laughs> Evet.
Hayır, e, bu iddia çıktı, bunu yalanladılar. Böyle bir şey çıktı.
Ee, ama benim arkadaşlarım onları Luka'da görmüş.
Beraber mi görmüşler? O da yalan çıktı o zaman yani.
Evet, aynı masada.
O yani söylemleri de yalan çıktı, doğru.
Söylemleri yalan canım, aynı masada görüldüklerini beraberler mi bilmiyorum.
Bayağı beraberler yani.
E Aslışah, Aslışah şeyle beraber değil mi ya?
Aynı masada olduklarını ben bilmiyorum.
Ne o Acun'un o Esat'la beraber değil mi?
Esat.
E, o bir eski ama herhalde belki de ayrıldı diye eski yaraları hani e,
Ee, Bülent Cankurt yazdı bunu. Ee, diyor ki Bülent Cankurt, e, genç iş adamı Hakan Sabancı ile ilişkisini evliliğe doğru gittiği bitirdiği söylenen Aslışah Alkoçlar, ayrılığın ardından ailesinin şiddetle karşı çıktığı ex aşkı Esat e, Yontuç'la anılmış, kafalar karışmıştı. Bu haber doğru muydu bilmem ama herkesin kafasını da karıştıracak bir şey öğrendim. Aslışah Alkoçlar bir futbolcu, futbolcuyla baş başa yemek yemiş. O futbolcu kim biliyor musunuz?
işte Luka'da.
Boşanma arifesinde olan Burak Yılmaz. E, futbol hayatına Çin'de devam eden ve hala e, evliliği de devam eden kişi Aslışah'la ilişkisini, mahiriyetini bilmiyorum diyor. Fakat diyor yan yana gördüğüm iki insana hemen sevgili yakıştırması yapanlardan da değilim. Ancak Burak'la Aslışah'ın yemek için
Ya Bülent abi süper yazıyorsun ya. Oradan buradan. <laughs>
yemek için Etiler'de gözlerden ırak bir restoranı seçtiğini ve üstelik Burak'ın da tanınmamak için şapka taktığını öğrenince bu buluşma bana pek masumane gelmedi.
Aynen.
Neyse nasıl olsa yakında çıkar e, dediği aynı yer.
Burada.
Senin söylediğin yer de mi aynı yer? Yoksa başka bir yer mi?
Ee, benim söylediğim yer ikinci buluşları, buluşmaları baş Luka.
Biraz daha aşağıda. Biraz daha aşağı sahil tarafında.
Bu görünmeyen dediğimiz, o da Bebek'te herkesin faal olarak gittiği, bildiği.
Aynen. Faal olarak gitti ama gazetecilerin çekmediği.
Niye çekmemişler acaba?
Ee, orada yasak.
Uzaktan çekebiliyorsun, nasıl yasak? Aa, yani o Bebek'teki o kulüpte o kadar çok kişi çıktı ki.
Yok artık o da yasak oradan.
Dışarıda değil, içer, içeridelerse belki dışarıda
Dışarı çıkarken çekiyorlar.
Hmm.
teke tek olur da.
İçeride çekemiyorlar artık da. Şimdi ben o gün şimdi şey izliyoruz ya iki gün, üç gündür Burak Yılmaz'ın şiddet, şiddet, şiddetine, İ E T T otobüs şoförüne.
Ee, acaba geç mi kalıyordu randevuya da bu kadar <laughs> sinirlendi çocukcağız.
Ha, adama kızdı, dedi ki senin yüzünden kıza
Ee,
Senin yüzünden kıza yetişmedik, beş dakika bak on dakika geç kaldım.
yetişemedim.
Ya işin komedisi bu.
Aslışah diyor ki geçen gün e, arkadaşlar gazeteciler yakalamışlar Bebek'te ve sormuşlar bu aşk hikayesini. Demişler ki Arda Turan'dan dolayı sadece merhabamız var. Bizim samimiyetimiz yok, yok öyle bir şey demiş.
Arda Turan'la ne samimiyetleri var mı?
Arda Turan'dan tanışıyormuş. Arda Turan'la ne samimiyeti var kısmına girersek.
Arda Turan da bir abi, herkesin bir samimiyeti var Arda Turan'ın da, onu da anlamadım.
Hı hı.
Futboldan bahsetmişken dün
E, tövbe yarabbim.
Hani şeye bakarsan o zaman Esat Arda Turan çok samimi.
Onlar öyle şeylere bakmıyor.
futboldan bahsetmişken kızlar.
Hayır, arkadaşlık anlamında Arda Turan'ı nereden tanıyor dedin ya.
Tamam canım, onunla birlikte olan onunla birlikte de olabiliyor demek istedim ben.
Ha.
Oo, ben o, o, o olaya
<laughs> Neyse olayı ben o
Tilki, tilkiler ve kuyruklar durumu biliyorsun.
falan.
orayı anlatmıyorum, orayı es geçelim.
Peki senin gördüğün çok yeni.
Ben görmedim gözümle.
Hı hı.
Ee, bu bir iddiadır.
Hı hı.
Ee, Luca'da dediği gibi Luca'da evet yemek yediğimizi biliyorum,
Aynı Bülent Cankurt'un da dediği gibi bu şekilde bu ikincisi de görüldü.
Çünkü o, o, o gün onlar oradayken mutlaka içeride müşteri vardı ve
evet. Duydum.
Tabii.
müşteriler bunu gördüler.
Ya benim bir sürü arkadaşım var.
Zaten hani bakma sen o gariban otobüsü kullanan amca Burak'ı tanımadı. Yani Burak'ı Bebek'te gittiği mekanda
Burak'ı Bebek'te tanırlar
Yani kendi
tanımayacak adam yok yani.
sadece.
ortamında, kendi ortamında şapka falan takmış ama kendi ortamında
Tabii canım. Yani.
Abi bir de şapka taktığımı iyice belli etmiş kendini yani.
tanımaması mümkün değil. Değil mi?
Ay bu ay gerçekten ya öleceğim yani, bileklerimi keseceğim artık ya.
Kesme hayatım. Onlar için değmez. <laughs>
Hay değmez yani bu, yani ne oluyor, ne oluyorsunuz ya?
Evet.
Burak Yılmaz iki gün önce oyuncusun yani sen. Tövbe yarabbim ne oluyor ya?
Tara, Tarabya'da Yıldızlar diye kapanmış bir restoran vardı büyük.
Allah Allah.
Senelerce Cengiz Kurtoğlu orada çalıştı. Mek- Tarabya'nın en büyük mekanıydı. Öyle şeyli, setli metli falan. Mehmet Yüktaşı diye bir kardeşim çalışırdı Cengiz Kurtoğlu'nun altında. Mekan büyük olduğu için şimdi içeride fotoğraf makinesi do- dolaşırsan müşteri rahatsız edersin ya. Mehmet'e derdin ki Mehmet ben içeri girdiğim zaman sen sahneden bir iki kişi jest yapsana mesela. Ben geçip salonun bir köşesinde durunca Mehmet şey yapardı işte. Onlar biliyorsun tıkkır tıkkır çalar.
Hmm.
Efendim bu akşam aramızda sevgili Helin Avşar da buradalar.
<laughs> Ben bunları hatırlıyorum.
Ha, Helin de içeride, anladın mı? Tamam.
O yüzden giderdi insanlar. Çünkü ismi, ismini söylüyor.
Hayır, ondan değil. O bana masa içeride kimler var hani benim işime yarayacak adamı o sahneden deklare
Ha. Ha,
Ne akıllıca ya.
ediyor bana hani gezme dolaşma Helin Avşar da burada
bak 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 ya.
Burada burada diye.
mekanda diye.
Bak ya.
Uzağa gitme.
Ama onların o bir şeyiydi yani gelenleri söyler.
Tabii o Tarabya'da jesti.
Şimdi siz tabii biraz şeyi, bu olayı biraz düz geçtiniz ama tabii şöyle bir şey var.
Düz geçmedik.
Bak senin açıkladığın bu ikincisi resmen bu bir sağlaması oluyor. Söylediğin önemli bir şey.
Sağlaması oluyor. Birincisi
Sen diyorsun ki resmen Aslışah Al- Alkoçlar ve Burak Yılmaz daha önce de beraberlerdi. Bülent Cankurt da yazmıştı ve ben bugün yine arkadaşlarımın gözleriyle gördükleri bir noktada onları beraber gördüm.
evet. Çok yakın bir zamanda hem de. Geçen hafta.
Gördüler.
Gördüler. Bu bir iddia. Şimdi neden?
Hı hı.
Ben bunu
Ama şu tarafına dönelim. Burak Yılmaz halihazırda evli.
Boşanma davası devam ediyor tabii.
işte ben onu demek istiyorum sana. Ben şu anda bir bunu duyum olarak aldım diyorum.
Halihazırda nikahlı.
Ee, ondan sonra aa öyle bir şey yok işte bak Hadiseyle çocuğun söylediği gibi biz arkadaşlık deyip içinden çıkıp bana dava açarlar. Açabilirler yani, bunlar hakkı.
Hı hı.
Çünkü halihazırda evli o Burak Yılmaz denen çocuk.
Evet.
Ee, İki kere görüldüklerine göre hayatım eğer bir dedikoduda
Evet.
Bir kere bir tane bir tanesi tesadüf ya da dostane bir karşılaşma olur da bu tekerrür ediyorsa aynı şahısla
çıkıyorsa ha, aynı
Aslışah,
başka
şahısla
Aslışah diyor ki e, hiçbir samimiyetim yok, yok öyle bir şey.
mekanlarda
aynı masada oturup da nasıl samimiyet olmaz insan?
İşte kabul etmiyor aynı masada oturduğunu da.
İşte o zaman benim e, arkadaşlarım da herhalde kör değil.
Şimdi Burak Yılmaz'ın eşi de şu anda bunları normalde zaten çok önemli bir davaydı.
eş takip etmiyorsa bile av- avukatı bütün her şeyi tek tek topluyordur.
Bayağı çekiş, bayağı çekişmeli bir dava ve çok milyon dolarlara ulaşan tazminatları olan bir davaydı bu hatırlarsanız.
Çok tatlı bir kız. Haz, e, şey, hay, hayırlı uğurlu olsun.
O yüzden bunlar da delil olarak gösterilecek tabii.
Tabii canım.
Tabii canım, deli misin sen? Bunların hepsi söylenenleri. Ee, hazır futboldan
Ee, o zaman söyledik, söylediğimiz restoranların kamera kayıtları var. Onları da çıkartabilir. Ee, işçi diye.
Ee, şey yapabilir bunu, eşi yapabilir.
Tabii ki yapabilir. Eşi yapabilir.
tabii çünkü ge- ge- geçen sene Etiler'de böyle bir iş patladı.
Mahkeme kararlarıyla yapabilir.
Bir hanımefendi e, gece kocasını takip ettiriyor. Herif yok, gelmiyor eve akşamleyin. Ertesi günü gittiği mekanla ilgili aldığı bir duyum var, gidiyor ve gündüz güvenlik müdürüne diyor ki dün akşam çıkarken çantamı düşürmüşüm diyor. Rica etsem diyor güvenlik kamerasına bakar mısınız, çantam burada düşmüş mü diyor.
Aa, aferin kadına ya.
Adamcağız da gayet masumane açıyor.
Bak bak.
Vay be.
Aa, hiç aklıma gelmez.
Adam adamın kadınla tabii adamın kadınla girişini çıkışını orada görüyor.
Güzelmiş bu.
Sonra eve geldikten sonra feryadı figan. Yakalanan adam mekanın güvenlik müdürüne dava açtı. Güvenlik kameralarını seyrettirdi diye.
Ay ama çok
Geçmiş olsun.
Tabii tabii ama
iyiymiş.
Geçmiş olsun yani.
<laughs> kadın haklı ya, var ya.
Kadın, ne kadınlar var. Aman, aman dikkat.
Ay ben var ya yapardım.
Bu arada bir futbolcudan bahsettik. Dün akşam çok güzel bir organizasyon vardı.
Evet.
Aa evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız da e, himaye ettiler ve geceye katıldılar.
Çok güzel Kur'an okundu.
Türkiye'de futbol oynayan yabancı futbolcularla e, Türk futbolcular bir gösteri maçı yaptılar.
Of. Türk futbolcu.
Hı hı.
Bütün geliri e, şehit ailelerine kaldı.
Şehit ailelerine verildi.
E, elli iki bin seyirci varmış. Aynı zamanda da biliyorsunuz Barış Kömürcüoğlu var, popçu kardeşimiz. O da e, ayın yirmi sekizinde İstanbul'da bir mekanda sahne alacak. O gece hem kendi alacağı parayı hem de e, orkestrası bütün parasını şehit ailelerine bağışladılar. E, ufak ufak böyle hamleler var. Bugün en hoşuma giden sabahleyin Erhan Yazıcıoğlu'nun bir paylaşımı vardı Twitter'da.
Süper.
E, diyor ki bütün sanatçı arkadaşlarına, hadi buyurun, bu iş sosyal medyadan mesaj atmakla olmaz. Emekli olan ve halihazırda faal bütün tiyatrocu arkadaşlarına bir çağrıda bulunuyor. Ben diyor dokuz Ocak'ta valiliğe dilekçemi verdim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Devlet Tiyatrosu önünde bir protesto gösterisi yapacağım şehit aileleri için. Siz de bu ay alacağınız emekli maaşlarınızı ve normal maaşlarınızı şehit ailelerine bağışlayın.
Ya emeklinin maaşına mı kaldı?
Gelin buyurun. Ya ama bu bir bu bir çağrıdır ya.
Öyle deme Allah aşkına. Yani Türkiye'de ne insanlar var yani, hani zaten adam üç kuruş alıyor yani, onu da gidip ona mı versin yani, ona mı gözümüzü diktik şimdi?
O anlamda söylemiyor onu. Hayatım. Şimdi bu normal işçi emeklisinden bahsetmiyor.
Ne hangi emekliden bahsediyor?
Oy, oyun, oyun oyunculardan kendi oyuncu arkadaşlarına yapıyor bu çağrıyı.
Ayırsın o zaman.
Onların emekli
Ke
Kim bunu
maaşları
kaç tane oyun, o oyuncu arkadaşları da, da ona ihtiyaç yok mu?
yapan Erhan?
var var.
Ne oyuncu?
Ya donarak ölenler de var ya oyunculardan.
Ne oyuncular var biz burada görüyoruz. Ne hallerde <clears throat> Ne acı şartlarda yaşıyorlar yani. Ay sinirlendim.
Ölenler vardı dışarıda ya. O şeye ben hala takım. O hep dayak yiyen uzun boylu e, bankın üstünde öldü ya.
Evet.
Arkadaşlar tabii bu herkese gel paranı ver demek değil.
Hala ona takım.
Erhan'ın yaptığı şey şu.
O durumu olan yapabilir.
Hala, hala hazırda emekli olmasına rağmen devletten iyi bir emekli maaşı alan ama dizilerde ve oynayan ve çok büyük ekonomi elde eden insanlara bu daveti bulunuyor.
Onu sesleniyorsa okey yani ama emekliden falan girince.
Kimseye demiyor üç yüz lira beş yüz lira getir ver demiyor ama doğru bir çağrıdır. Mesela ben bu olaylardan sonra bekledim ki müzik dünyası bir hamle yapar mı acaba diye ama onlar hep şeyi bekliyorlar. Polat Yağcı gibi bir adam çıkacak, gidecek Bostancı Gösteri Merkezi'ni kiralayacak, sahnesini de hazırlayacak. Sonra da işte çağıracak, davet edecek. Bunlar da gidecekler.
Ama bu daha güzel değil mi böyle toplu hareket?
Geceye geldik. Güzel ama peki şunu niye görmüyoruz? Mesela misal söylüyorum yani. X bir isim niye çıkıp da demiyor ki bunun başını ben çekiyorum arkadaşlar.
Hı?
Ama kolay mı?
Kolay.
Yani Tayyar o kadar da
Ama işte bu çok büyük bir olay
Vallahi kolay.
basitleştirme Allah aşkına.
ya.
Yemin ediyorum kolay ya.
Polat'ın bunu yapmasında